Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Arkadaşlar şimdi bu sefer dosyayı Büyüdü Bot oynuyorum. En son Büyüdü Bot'ta öyle bir geliştim ki şunu aldım sonunda. Ama merak, bu ne zaman geldi? Adamlar oyunda şey değiştirmiş. Arkadaşlar neyse, bizim konumuz değil. En son bir yaptığım uçak vardı ama zor yapmıştım arkadaşlar. Durun bir arkadaşlar. Şunu zor yaptım. Öyle bir zor uçak. Ne onu bir buraya sığmak, umarım buydu galiba. Evet, bu uçağın içine kaldım. Böyle sansmadım. Şöyle. Arkadaşlar uçağın turbosu da var. Açalım. Arkadaşlar şu şey dönüyor. Onun şurada sürmem gerek. Sizim düşmesin diye koymuştum ama. Bu da böyle kalsın arkadaşlar. Dur bir ankoru kapatabiliyor muyum hepsini? Arkadaşlar şurada. Ankor kapattım. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunu bilgisayardan oynasak daha mantıklı yapardım ben. Bilgisayardan yaptım da bir arkadaşlar buradaki herhangi bir şey seçtim mi bir turboya bastığımız için yap ben yapıyordum arkadaşlar. İlk acil durum butu, butu, but, butonu koydum. Arkadaşlar oyunun sesini kısacağım. Çünkü sesler çok geliyor bazen. Rahatsız olabilir mi? Olmayın. Arkadaşlar ben hala bilgisayardan video çekmeyi bulamadım. Onu tatilde araştıracağım.
Oh. Arkadaşlar bakın. Yapabilirim de ya. Nasıl ama ya. Çok kapat arkadaşlar. Dünyanın en büyük hatası ne söyleyeyim mi? Bunu kapattık mı? Uçağın yakıtı bitmesin. Arkadaşlar durun. Uçağın yakıtı şuraya geçince şimdi asıl turboyu göstereceğim. Arkadaşlar. En son bunun yüzünden ne yapmadım? Yanlış bir şey yaptım galiba. Boş bir alana geçince yapacağım. Yakıt da o zamana kadar azalıyor. Burada mı yapsam ya? Arkadaşlar. Arkada bir... Evet, şimdi benden günah gitti. Hapı şimdi yuttuk. Uç. Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık oyunu da yüklemiyor. Yani bu roketlerle oyun da yüklenmiyor. Arkadaşlar yaptığım sistemi göstereyim o kadar nasıl diye. Hızlıca şunu çıkartalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi uçak uçağa öyle bir turbo ekledim ki uçak öyle bir hızlı uçuyor yani. Ama bunu yapmak çok saatimi aldı. Ne olur bir beğeni atın. Vallahi burada bir video çekeceğim diye kaç saattir malzeme harcadım. Neredeyse bütün malzemelerim bitti arkadaşlar. Yolcu uçağı yapmak için bütün malzemelerim neredeyse bitti. Bomba uçağı da yapabilirdim de onu yapmayacağım daha. Hmm. Uçağı ne yapsam <laughs> diye düşünüyorum. Hmm. Durun bir arkadaşlar. Şimdi şunu silelim. Bu sefer ben bir şey yapacağım, geleceğim.